Sizlerle sadece okula gideceğim için bir ellik Sky WARS oynayacağız. Şimdi arkadaşlar hangisini oynasak? Hatta bunda ya dün yaptığımız için challenge'ını tam bilmiyorum. Buna bassam olur mu? Buna bassam buna bu oluyor. Aa, yanlış oldu bu. Arkadaşlar öyle bilmediğim için şu anlık. Olmuyor. Olmuyor. Sonra İmam hızlıca yükleyeceğiz arkadaşlar. Bir de bir yorumlara demiş ilk cezamı ne olsun ve yani devamını getireceğiz böyle şeylerin. Gümeme challenge yaptık dün Beyza'yla birlikte, güzel oldu. İzleseniz güzel olur. Oo, demir balta. Ben her türlü ballıyımdır. Bir tane daha sandık olacaktı şuralarda mı ne? Şimdi Egg Wars'a benzese bu. Çok güzel olurdu. Bir sandık olur sadece. Burada hiçbir şey yok. Sadece avuçlar var.
Aa, nasıl olur? Arkadaşlar öldük ya. Benim demir baltamız vardı ya. Nerede o adam şimdi? Adam. Adam ikili yapıyor salak. Oha, crafting table yapmış. Tahtalardan. Oğlum şunu. Hop. Beceriksiz. Bu hep buraya atıyor. Hah, düştü. Arkadaşlar son bir oyunda oynamayacağız. Bu video burada bitiyor. Görüşürüz. Sadece küçük size bir tane şey dedim ve duyuru, bir tane duyuru söyleyeceğim. Çok önemli bir duyuru bu da. Şimdi arkadaşlar biz dün İbrahim'le bir challenge bir challenge çektik. Clash Royale Challenge. Bunu İbrahim kazandı. Bunu İbrahim kazandığı için arkadaşlar İbrahim ne derse ya da siz ne derseniz, fazlalık ne derse ben o cezayı çekeceğim. Siz cezayı söyleyeceksiniz ve ben de çekeceğim. O yüzden cezayı belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.